Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sağ olun.
Sizleri görmek çok güzel. Yaklaşık bir ay kadar önce yeni binamıza taşındık. 4 yıl önce yaklaşık ihalesi yapılmıştı. Bugünlere geldik çok şükür. Binamız içindeki yapı olarak tamamen bitti. Hizmete hazır durumda. Sadece bir çevre düzenleme işimiz kaldı. Onu da biz içeriden yürütüyoruz. Enstitü olarak özellikle yer fıstığı ağırlıklı çalışmalarımıza 2 yıldır başladık. Yurt dışından getirdiğimiz ıslah materyalleriyle 2 yıldır çalışmalarımız devam ediyor. Genel Müdürlük ve Bakanlık düzeyinde de 14 tane projemiz devam ediyor. Tek kişilik odalarımız mevcut. Makinamız ezmelerimizi burada üretiyoruz.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sen mi yapıyorsun ezmeleri?
Hoş geldiniz Sayın Valim. Evet Sayın Valim.
Evet, gıda mühendisi personelimiz.
Çok güzel.
Sizlere hoş geldiniz diyoruz hepinize.
Gerçekten bina çok güzel olmuş.
O, amacımız o.
Hayırlı uğurlu olsun.
Personellerimizle beraber yoğun çalışmalarımıza başladık.
Evet.
İnşaat alanımız toplamda 13 bin metrekare civarında. Bir alt katın tamamı laboratuvar hizmetlerine ayrıldı. Şu anda da sadece yağ asitleri laboratuvarını faaliyete geçirdik. Bir de yer fıstığı ezmesi üretim odamız var. Diğer taraftan diğer blok binamızda 270 kişilik konferans salonumuz var. 3 tane eğitim salonumuz var. 10 tane de misafir odamız var. Yemekhanemiz var. 2 blok olmak üzere toplam 16 adet lojmanımız var Sayın Valim.
Çok güzel.
Biz hizmete her zaman olduğu gibi hazır durumdayız ve devam ediyoruz zaten.
Güzel.
Amerika'dan ve Hindistan'dan ve Türkiye genelinde ekim yapılan yer fıstığı çeşitlerinin tamamını topladık. Amerika'dan 2020 tane hat getirdik, yer fıstığı hattı. Hindistan'dan da yaklaşık 500 tane civarı hat getirdik. Ve karşı arazide deneme ekimlerimiz ıslah çalışması amaçlı.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Ama gerisi.